Beytullah. Bugün sizlerle Skywars bölüm 2 çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bayağı kasıldım ben bu oyunda. Hatta yanında görürsünüz 500 5825 param var. 11 kere kazandım, 9 kişi öldürdüm. Gördüğünüz gibi. Evet, bugün alacağımız şeylerden birkaç şeyler ise. Bu arada söyleyeyim. Eşyamız gidiyormuş, ben demedim. Altın kılıç alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bu kadar. Ok almayacağım. Nedense ok benim takviyem değil. Oyunu bayağı öğrendim. Bayağı kasıldım. Hatta gördüğünüz gibi 3000 para da kaldı. Bunu elmastan bir şey alalım. Bu arada burada VIP ve Mega VIP var. Çok pahalılar ikisi de, bu yüzden alamıyorum. Robux fiyatı 600 falan bir şey. Bunun ikisi de 150 falan bir şeydi. 149'a satıyor ama. Ha, 120'ymiş. İndirime girmiş. Tavsiye ederim almanızı. Neyse, bu oyun bitene kadar 2 saniye ben bekleyip geliyorum. Evet, şu anda geri döndüm ama milleti dövüşürken izleyeyim dedim. Ben burada da video açayım dedim. İyi olur. Evet, PvP Tigers'lık 181 kazandım. Bu arada söylediğim gibi yine de ben taktikler öğrendim. Bayağı bu oyundan, başkalarından, arkadaşlarımdan. <coughs> İngiliz arkadaşlarımdan falan öğrendim. Abi saniye, bu benim geçen hacker değil mi? Geçen hacker. Reportlayak. Ondan önce ben şu fosil çok işe yarıyor çünkü her tarafta maden bırakıyor. Şunu da engelleyelim. Kötü bildirim. List gönderi. Gönder. Gitmiştir inşallah çünkü çok fazla reportu var onun. Herkes report basmıştı. Bir keçenin oynarken. Herhalde ben bu videoda bir 6-5 bir tur oynarım herhalde. Çünkü gördüğünüz gibi bir taktikler de var.
Bu arada adam hani kılıç dövüş yaparken adam size bak, bu adam böyle geldiği zaman siz direkt onu geçip böyle bir tane yapıştırıyorsunuz. Çünkü öyle taktik var. Öyle sizin değil, adamın taktiği gidiyor da. Hı. Sen beni mi yiyeceksin? Saniye, bu bana bir şey atıyor. Hadi yakaladı. Neyse ben bu çocukla PvP'ye girmeyeyim çünkü bayağı canım azaldı. Kaç kaç kaç. Direkt bas. Direkt blok ediyorum ki adamlar düşsün. Şuraya şeyler koyayım. Ama şuradan da biraz blok çalalım. Hemen iyi olmuş şurada. Ya düştüm ya. Çok kötü. Nedense benim yapacağım taktiklerden nasıl kaçacağını biliyor. Mesela tam geldiğinde ayağının altını kıracaktım ama yapamadım. O zaman da düşecekti, biz kazanacaktık. Genellikle çoğunu öyle öldürüyorum. Okla öldürecektim. Bu arada öldürdüm. Hakikaten ok almayı unutmuşum bu arada. Ok da alalım. 1200 yük mü? İyileşik iksir alsam mı? <coughs> Bence güzel bir iksir tarz bir şey almam lazım. <coughs> Bu arada kusura bakmayın, hastayım. 1500 falan kaldı. Şuna bir tane iyileş yapalım. 700 para kaldı. Buna da bir tane şu 400'lüklerden alalım. Zıplama iksiri. Tamamdır. Bu arada bunlar bir saat içerisinde. Söyleyeyim, şu altta gösteriyor. Hız iksiri. İyileş iksiriydi. Zıplama iksiri. Tamamdır.
Hop şöyle girişelim. Hop, direkt, ah, düşüyordum bu arada. Birini bulursam direkt geberteceğim. Çünkü altın yayın var artık benim yani girdim. Çünkü uzaktan vurabilirim ona. Orada kasılıyor bir akıllı da sensin zaten. Devam ediyoruz da. Şuradan da biraz kasılayım diyeceğim. Hop. Genellikle ben birkaç akşam falan yapıyordum. Sonra maden kasmayayım, direkt blok alayım. Bakın ne dedim, maden kasmayayım. Çünkü millet bana saldırıyor direkt. Kaçma gel ya. Onda altın yay yok galiba. Onda galiba taş var. Bende bu var, girişirim de. Girişmesine adama. Ama yapamıyorum. Birazdan saldıracağım. Aslında kalkanı bassam. Bastım. Adamda demir vardı benim, bu yüzden öldürdü. Dediğim gibi altın kazma taktiğiyle onu gebertebilirdim. Bu arada bir sonraki maç yine fosil seçeceğiz. Çünkü herkes bunu seçiyor. Maden kasabiliyoruz diye. Ben genellikle daha yeni oyuna başlamış hiçbir şey olmayanlar için maden kazmalarını öneriyorum. Çünkü ben maden kaza kaza önerdiler bana. Ben de öyle yaptım arkadaşlarım sayesinde. Öyle de kasıldım işte. Ama bu yine olmuş.
Ama şu yukarıdan gelecek. Ama şunu bas. Tamam. Bakın dediğim taktik şu anda adamda işe yarıyor. Hop. Kaçma lan. Geber. İyileştirmek için de basalım. Tamamdır. Artık çok güçlüyüz ve ya ben neden o bloktan aldım ya? Çok kötü oldu. En iyisi değiştirelim. Ama değiştirmeyiz ki. O kadar para dedik. Şu anda kaldı iki turumuz. İki tur daha oynarsak ondan sonra videoyu kapatacağım dediğim gibi. Bunu nedense aldım ama bunu alıyorum o zaman. Elmas kazma. Çünkü çok işe yarayacak. Bunu aldıysam zaten bunu kasıyorum ya. Nedense kalkan daha erken bitti. Çünkü onu ilk aldığım için. Elmas kazmayı görelim. Ne kadar hızlıymış. Oha. Hızlıdan beter. Tamamdır. Ben direkt fosilde dediğim gibi direkt kasılırım. Ben şey işimi unutmuşum ya. Ama şey aldığınız şeyler tekrardan söyleyeyim. Yani şu kalkan tarz iksirler bir saat sürer ve yine benden PvP giriyor bu.
Ya işte zıplamayı ben bu yüzden seviyorum Skywars'ta. Çünkü aşırı çok düşürüyor. Bu yüzden adam yine kazandı. Aslında şu fosil seçebilsek. Orada işte bir yerde saklanabiliyoruz. Bir tane kendi kendine zaten girince stack alıyorsunuz. Bu arada ben fosil seçmemişim. Tundra seçmişim neyse. Fosil olur inşallah ya. Aynen diyeceğim de yok. Seçtim çıktı. Şimdi biz bittik. Kim aradı da yok. Direkt şu adaya gidelim. Oradan zaten kurtaracağım. Yine adam beni öldürdü ya. Bir taktik daha öğrendim bu arada. Etrafından gezerek vurmak. Şöyle. Ama o böyle yapabiliyordu. O zaman bir sonraki roundu beklemeden hemen 2 dakika durdurayım, geliyorum. Bu arada geldim. Bizim burada <laughs> ben 3. sırada olduğumu fark ettim. Şuradan fosil seçiyorum. Direkt yanlış seçmeyeceğim bu sefer. Gözümün önünde kalkan oldu ya. Bence direkt seçelim öldüreceğimiz kişiyi öldürelim. 3 kişimiz bence de. Aynen. İlk önce şu ablayı öldürüyorum. Sonra şu Pu mudur nedir işte bunu öldürürüz. Pu. Bu nedense oyunda ghost tarz bir şey oluyor yani hayalet tarz. Ne kıyafeti bence öyle ya da bilmiyorum yani. En sevdiğim map nedense bu. Çünkü bunda istediğimiz kadar maden kasabiliyoruz. Aynı iksirleri şimdi unuttum. Bu iksirleri almanızı öneririm ama ben mi gebertsem? Gel ablam.
Gel ya, kaçma kaçma ya. Bence ben bu oyunu kazanacağım. Sen beni mi yeneceksin? Bunu kazamaz da iyi ki de almışım, ilk başta kötü dedim. Sonra kazdı işte. Evet, kendi kendine düştü korkarak. Ve ben bunun ok atacağını da biliyorum. Oo, bana bir tane ok saplamış. Ya abla kırmış geçmiş ya. Onun yüzüne bu da son tur olsun o zaman. Bir sonraki son tur olsun. Çünkü yeter. Ben kazanmadan ben bu oyunu bırakmayacağım gibi. Göstereceğim size kazanınca ne oluyor falan filan. Bilmeyenleriniz için. Süleyman abi. Ben ikinci sıradayım. Allah sağ olsun bizi öldürdük. Hatta kendisi kendini öldürmüştü. Önünü kazarak. Bu arada 16 bit play girerek de oyundan bunu alabilirsiniz. Bu grup girerek oradan 20'ye gidip de tahtaya alacağınıza buradan demir alabilirsiniz. Daha mantıklı. Yine var birileri. <laughs> Arapça var. Evet. Çok da yersiz madenler varmış burada. Ben genellikle madenlere önem veririm. Çünkü onlardan çok para çıkıyor. Bir ara Kaan'a da sorarım ya Skywars'tan falan. Şöyle dövüşe çalınca sana hemen veriyor. Sorarım yani. İsterseniz. Ya yine bu abla kendi kendini öldürüyor ya. Sonra kasılı orada abi size. Oku yiyince nasıl da rahatsız oldu. Ya yine yedi ya. Ha, arkaya mı geçiyorsun? Tamam, benim için sıkıntı yok. Bana ok attı o.
Bana kastım, sıkıntı yok, zaten onu kasana kadar ben 10 kez kastım. Çünkü ona taş kazmam ne var? Ha, beni gebertebilecek. Bu arada bunun şeymiş. Gebertirim ben hatta bunu. Şu hızlı iksirlerimi açayım. Gel. Bu sefer seni arenada yeneceğim. Aa, yenilmiyor, yenilmiyor, yenilmiyor. Ya adam altı kazdı ya. Öyle öldüremiyordu beni. Direkt altı kazdı. Son tur demiştim ve kendinize çok iyi bakın ve bay bay.